Evet, videodaki başlığı yanlış okumadınız. İstanbul'da bir Selçuklu Sultanı'nı göreceğiz bugün. Yani bazen öyle dönemler vardı ki dünyada olmayacak şeyler olur. Gerçekten öyle dönemler çok fazla olmuştur ama bizim tarih kitaplarımız bu olmayacak dönemleri bize ballandıra ballandıra anlatması gerekirken daha detaylı bir şekilde daha da kafamızı karıştırıyorlar. Dolayısıyla bunlara da çok değinmiyorlar. Bu videoda onu değineceğiz. Ortalık çok fena karışık. Görüyorsunuz 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra maalesef Alparslan'ın bir hatası neticesinde herkese bir beylik kurduruldu. İşte Danışment Gazi Danışmentler Beyliği'ni kurdu. Burada görüyorsunuz. Divri merkezli. Mengüceşler Mengüceş Beyliği'ni kurdu. Saltuk Bey Saltukluları kurdu. Artuk Bey Artukluları kurdu. Herkes bir devlet kurdu. Bir beylik kurdu. İşte Kutalmışoğlu Süleyman Şah Selçukluları kurdu. Anadolu Selçukluları. Ondan sonra tabii ki de tam bir curcuna yani. Bu yanlıştı maalesef ama işte hızlı bir, hatta daha yanlıştı da ilerleyen süreçlerde bu kadar Anadolu'nun hızlı fethedilmesinden sonra Bizans bizi büyüklerine şikayet edecek. Kim o büyüğü? Papa. Papa'ya şikayet edecek. Papa Haçlı ordusunu getirecek. Haçlı ordularıyla da uğraşmak zorunda kalacağız. Çünkü bir anda Anadolu'ya girdik. Çok sert bir şekilde. Yani bir savaşla düşünsene, Muş'un Malazgirt Ovası'nda savaş yapıyorsun. İzmir'e kadar alıyorsun. Bu nasıl bir şey böyle? Bu çok büyük bir arazi. Yani bir savaşta bu kadar arazi sana yedirmezler. Ki yedirmediler de zaten. İşte durum da bu arkadaşlar. 1100'lü yıllarda durum bu. İşte burada neyi görüyoruz? Zengi Devleti'ni görüyoruz. Burada Artuklular, burada Mengüceşler, Trabzon Rum İmparatorluğu, Saltuklular, Danışmentliler, Selçuklular, Bizanslar, Çaka Beyliği İzmir'de, buna alaka diyeceksiniz. <laughs> Yani hepsi burada. Tam bir karışık. Burada tam bir savaş meydanı yani. Şimdi burada Türkler bir araya gelse, Bizans'a karşı savaşsa belki 1453'e bile gerek kalmayacak. Ama ben her zaman söylüyorum, Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yoktur. Yani o sözü yanlış söylediler. Hani derler ya Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diye. Tam tersine. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yoktur. İki tane Türk bir araya gelsin, üçüncü dakika kavga yapar. Bu da aynı öyle işte. Bakın burada Arap kökenli Zengi devleti var. Burada işte Bizanslar var. Burada Türk beylikleri var. Burada iki tane beylik çok göze çarpıyor. Türkiye Selçukluları ile Danışmentliler. Bunlar savaş halindeler. Maalesef. Ara ara Haçlı orduları geliyor ama bunlar hala savaş halindeler. Anadolu'da hakimiyet mücadelesi. Selçuklu diyor ki ben diyor hepsini yeneceğim diyor. Büyük bir Anadolu devleti kuracağım diyor burada. Danışmentler diyor ki onu ben yapacağım diyor. Bir tanesinin başkenti Konya, ötekisinin başkenti Divri. Böyle bir tuhaf bir durum var burada. Burada en çok kimin işine yarıyor? Bizans'ın işine yarıyor. Burada ikisi arasındaki savaşa Zengiler giriyor. Zengiler Danışmentleri destekliyor.
Danışmentlere, Zengiler Selçuklulara saldırıyor. Zaten Selçukluların başında Bizans diye bir imparatorluk var. Bela. O daha büyük sıkıntı onlar için. Ve bundan dolayı Selçuklular zaten önde ikisiyle savaşıyor. Arkadaki Bizans'la arasını iyi tutmak için ne yapıyor? Bazı diplomatik işlere girişiyor. Bu diplomatik işler sonucunda bir anlaşma imzalanıyor. Bu sebepten dolayı dönemin Sultanı II. Kılıç Arslan son dönemlerde Danışmentlere karşı çok ağır yenilgiler alıyor. Ve toprak kaybediyor. Öncelikle Kayseri mesela. Kayseri'yi kaybediyor. Bundan sonra Selçuklu Sultanı İstanbul'a gidiyor. Dönemin imparatoru 1. Manuel'le konuşup diyor ki ben diyor bunlarla savaşırken senden destek istiyorum diyor. Bana destek ver diyor. Ve böyle bir ittifak yapılıyor burada. İşte biz bu ittifakı göreceğiz. Bak işte burada ikinci karşı Kılıç Arslan destek istediğine dair bir yazı yazmışım ve burada bakın ki Türk o şey Haçlılarla Türk ordusunun savaşına ait bir kabartma var burada. Ve ilk defa bir sultan bu Danışmentler belasından kurtulmak için ilk defa bir sultan İstanbul Üsküdar'a geliyor. Üsküdar'dan gemiyle karşıya İstanbul'a geçiyor. Bugünkü Fatih Yarımada'ya geçiyor. İşte gün batımında harika bir fotoğraf. Gün batımında çektiğim, Kız Kulesi'nden çektiğim harika bir fotoğrafı görüyorsunuz burada. İstanbul Boğazı yani çok güzel bir şehir ya. Gerçekten çok güzel bir şehir yani. Yani özellikle gün batımını iki yerde izlemenizi tavsiye ederim. Bir Galata Kulesi, iki Üsküdar sahili. Bu iki yerde gün batımı inanılmaz güzeldir yani. Burada bakın tarihi Yarımada'yı görüyorsunuz. Buraya geliyor. İlk defa, ilk ve son, daha ikinci bir örneği yok. Bir Selçuklu Sultanı ve hatta bir Türk Sultanı İstanbul'a geliyor. 1162 yılında törenlerle karşılanıyor. Çünkü bir ittifak var. Bizanslılarla Selçuklular arasında bir ittifak olacak. Artık düşman değil, ittifaklar artık tarihte. Bundan sonra bir sonraki geliş 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet olacak. Yani öyle bir durum var. İşte bakın burada Kılıç Arslan geliyor buraya, Altın Kapı'dan giriş yapıyor. Törenle Mese Caddesi'nin üzerinden geçerek, bu Bizans'ın en işlek caddesidir Mese Caddesi. Buradan böyle geçerek, yürüyerek bu forumlardan, meydanlardan geçiyor ve tören şeklinde bakın Büyük Saray'a geliyor. Tören halinde. Biliyor musunuz işte? Bu Mese Caddesi üzerinde bulunan Beyaz Bakın Mese Caddesi burası. Böyle uzayıp gidiyor. İşte bu Mese Caddesi bakın. Biliyor musun? Bu. Bu alan. Buradan yürüyorlar. Geçiyor. İşte burada tezahürat, işte güller filan. Neyse Selçuklu Sultan'a atılıyor. İşte bu bugünkü Beyazıt Meydanı. Yani Beyazıt Meydanı'nın bundan 1500 yıl önceki hali böyleydi. Bakın Zafer Takı'nı görüyorsunuz burada. Buradan böyle geçip Sultanahmet'e doğru gidiyor. Bakın Beyazıt Meydanı'nın bugünkü hali. İşte şu kapıya ait kalıntılar İşte bu kalıntılar. Bu kalıntılar. Bugün tramvay geçiyor bu kapının tam şeyinden, içinden. Bunlar Adnan Menderes döneminde çıkartılmış kazılardır. Böyle yerinde korundu bunlar yani. Bakın bu da Çemberlitaş. Buradan geçiyor Selçuklu Sultanı. Burası bir meydan. Ya bu dikili taş varsa bu dikili taşların anlamları meydanı temsil eder. Her meydana bu meydanı kim yapmışsa onun adına böyle dikili taş yapılır. İşte bu Theodosius yapmış. Theodosius'un heykeli ve Theodosius meydanını görüyorsunuz. Burada işte dükkanlar var. Dükkanlardan alışveriş yapıyor insanlar. Meydan yani burası. Cadde üzerindeki meydanlar. Bunlardan bir tane daha var. İşte bunda çok fazla meydan var bu arada bakın. İşte Arcadius Meydanı var. Bovis Meydanı var. Theodosius, Konstantin Meydanı var. Burada mesela Markianus Meydanı var. Gösterilmemiş. Bu eksik bir harita. Burada bakın görüyorsunuz. İşte yine bir meydan. Bakın meydanda alışveriş yapıyor insanlar. Burada dükkanlardan. Bu kapılar çok güzeldi ama kapılar tabii de kalmamış yani. Bakın işte görüyorsunuz. Bugün Mese Caddesi'ni görüyorsunuz. Bugün tramvayın kullandığı yol burası bakın. Normalde böyle kocaman bir yuvarlak olması lazım. Tabii artık Çemberlitaş neredeyse yan yana gelmiş yani. Tramvayın yanına gelmiş neredeyse. Burada bulunuyor. Görüyorsunuz hali bu şekilde yani. Bu şekilde bulunuyor. Normalde yuvarlak aslında. Üstünde de Konstantin heykeli. Daha sonraki yıllarda da haç işareti vardı. Bakın burada Sultanahmet. En son bittiği yer burası işte Sultanahmet Meydanı. Tam Sultanahmet'in önünde bu yol bitiyor. Bakın haritada da gösterelim tekrar. Tam burada bitiyor işte. Tam burada bitiyor bu yol. Yani şu rayları kaldır. Tarihi Mese Caddesi çıkar yani ortaya. İşte bakın burada tam Ayasofya'nın önünde görüyorsunuz. Burada bitiyor. Selçuklu Sultanı 2. Kılıç Arslan Ayasofya'nın önüne geliyor. Ve burada işte daha sonra hipodroma geçiliyor. Eğlence biter mi? Bitmez. Bizans'ta eğlence bitmez. Burada hipodromda at yarışları izleniyor. Eğlenceler düzenleniyor kendisi için. Böyle gidiyor. Hatta burada adamın bir tanesi sütunun üzerine çıkıp uçacakmış. Uçacağını söylüyor. Böyle bir hadise anlatılıyor tarih kaynaklarda. Adam ölmüş. <laughs> Uçamamış. Ölmüş. Dolayısıyla böyle de bir hadise var. Yani şenlikler düzenleniyor. 8 gün diyorlar. 8 gün 2. Kılıç Arslan burada kalmış. Bana kalırsa biraz uzun bir gün. 8 gün ne yapacak burada yani? Hani bir gün eğlence, bir gün toplantı, bir gün de dinlenme yap. 3 gün işte yani. İşte bakın hipodromu görüyorsunuz. İşte bak o Mese Caddesi. Çemberlitaş'ı gördük burada. Buradan böyle geçtiğim hipodroma girdi. Şurada Katisma dediğimiz bölge var. Burası Büyük Saray. Bugün Sultanahmet Camii'nin olduğu yer. Buradan yarışları izliyorlar. Tamam mı? Beraber izliyorlar. İmparator Manuel ile beraber izliyorlar. Eğlenceler bittikten sonra anlaşmaya geçecekler tabii. Bu da işte hipodromun başka bir görüntüsü. Bakın burada at yarışlarını görüyorsunuz işte. Genellikle at yarışı yapıyorlar. Araba yarışı da deniyor daha çok. Daha çok. Bakın burada Katisma'yı görüyorsunuz. İmparatorların yarışları izlediği yer burası. Böyle atları görüyorsunuz. Dört tane at bir arabayı çekiyor. Atın üstüne binmiyor. Arabanın üstüne biniyorlar. Onu da söyleyeyim yani.
İşte Katisma burada. Loca. Ve anlaşma şöyle, tabii çok ağır bir anlaşma. Yani bu birinci Manuel, tam ikinci Kılıç Arslan'ın yardıma ihtiyacı var ama hani düşenin de dostu olmak lazım. Hani düşene de vurmamak lazım. Manuel ikinci Kılıç Arslan'a yardım ederken daha çok hani yerde tekmeliyor gibi oluyor. Sultan Kılıç Arslan ölünceye kadar Bizans'ın dostlarına karşı dostça davranacak, düşmanlarına karşı düşman olarak kabul edecek ve mücadele edecek diyor. Ve Bizans'a yardımcı olacak diyor. Ölene kadar yani bir süre de yok yani burada. Sultan önemli şehir ve kaleleri Manuel'e verecek. Yani önemli ne önemli işte yani. Kime göre önemli? Ucu açık bir anlaşma bu. Manuel'in bilgisi olmadan başka devletlerle bir anlaşma imzalanmayacak. Avrupa'da olduğu kadar Anadolu'da Manuel'in yaptığı seferlere yardımcı kuvvetler gönderilecek. Yani resmen şöyle bir şey oluyor bu anlaşmaya baktığımız zaman. Kılıç Arslan veya Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti Bizans'ın bir eyaleti oluyor. Böyle bir durum söz konusu yani. Yani demek ki Kılıç Arslan bu kadar zor durumda ki Manuel böyle şartları ağırlaştırmış. Son madde Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağlı Türkmen aşiretlerin Bizans topraklarına yaptığı akınlar önlenecek. Bunlar da var. Yani sınır çalışmaları vardı zaten. Onlar da önlenecek diyor. Yani bunlara baktığın zaman bu biraz ağır anlaşma. Herkesin yapabileceği bir anlaşmalar değil. Bundan dolayıdır ki çok tasvip edilen bir şey değil bu. Ama böyle bir anlaşma yapılıyor. Daha sonra ne oluyor derseniz Zengi Devleti yıkılıyor. Zengi Devleti yıkılınca Danışmentler yalnız kalıyor. Danışmentler yalnız kalınca Selçuklular Danışmentleri yıkıyor. Böylelikle ne oluyor? Doğudaki Danışment sorunu Selçuklular için bitmiş oluyor. Sonra ne oluyor? Kılıç Arslan Bizans topraklarına saldırıyor. Manuel de diyor ki bu anlaşmaya niye uymuyorsun diyor. Sen de böyle bir anlaşma yaptık diyor. Kılıç Arslan diyor ki böyle bir anlaşma mı olur diyor Allah aşkına diyor. Şuna bak bu ne ya? Hep senin çıkarın var burada. Benim karım yok ki diyor. Sonra sen misin bu anlaşmaya uymayan diyor birinci Manuel. Kılıç Arslan'ın üzerine bizzat kendisi orduyla beraber gidiyor. Kılıç Arslan ordunun geldiğini, Bizans ordusunun geldiğini fark edince bir pusuya yatıyor. Bu pusuda Bizans ordusunu neredeyse yok ediyor. Biz bu duruma ne diyoruz? Meryokefalen Savaşı diyoruz. Malazgirt'ten sonraki en büyük ikinci yenilgidir Bizans için. Miryokefalen Savaşı'nda birinci Manuel'i yeniyoruz yani. Durum böyle. Anlık bir Anadolu Selçuklu Devleti'nin zor olduğu bir durumda maalesef İstanbul'a geliyor ve orada Manuel'le beraber bir anlaşma imzalamak zorunda kalıyor. Daha sonra şartlar değişince Danışmentler Devleti ortadan kaldırılıyor ve böylelikle anlaşmaya da gerek kalmıyor artık. Çünkü ikinci Kılıç Arslan'ın Bizans'a ihtiyacı kalmıyor artık bu saatten sonra. Dolayısıyla bu anlaşmanın çok bir anlamı kalmıyor. Ama Manuel çok kendini kaptırmış bu anlaşmaya. Tabii kendisinin çıkarı var. O yüzden çok seviyor. Ha, anlaşmanın devam etmesini istiyor. Ama burada bitiyor bu anlaşma. Kısacası böyleydi. İstanbul'da bir Selçuklu Sultanı'nın gelişini, o anda yapılan törenleri ve ardından yapılan bir anlaşmayı sizlere anlattım burada. Böyle bir tarihte tuhaf da bir an olmuş ama ikinci Kılıç Arslan'ın yanında olmak isterdim veya yerinde de olmak isterdim. Böyle İstanbul fethedilmeden o Bizans'ın Latin istilasından önce son güzelliklerini Görmeyi isterdim yani. O şehirleri, o caddeleri bir sadece fotoğraftan değil de bir görmek isterdim. O yüzden ikinci Kılıç Arslan çok şanslı. Çünkü Türk tarihinde yani Bizans döneminde İstanbul'u gören tek sultan kendisi. Fatih 1400 İstanbul'a geldiğinde İstanbul zaten perişandı yani. O yüzden onun gördüğü sayılmaz ama Kılıç Arslan en güzel zamanlarını gördü İstanbul. Şanslıydı yani. Kısacası böyle. Bu videoda burada noktalandıralım. Başka videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.